Ramazana sayılı günler kala pide fiyatlarına ilişkin beklenen açıklama Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı'dan geldi. Geçen yıl kilogram fiyatı 20 lira olan Ramazan pidesi bu yıl 33 liradan satışa sunulacak. 300 gramlık bir pidenin fiyatı ise illere göre 31 lirayla 33 lira arasında değişecek.
Geçen yıla oranla bakacak olursak, geçen yıl azami Türkiye'de uygulanan pide fiyatının 300 gramının 6 lira olduğunu, yani kilogram fiyatının 20 lira olduğunu görüyoruz. Bu sene Türkiye genelinde azami uygulanacak fiyata bakacak olursak 300 gramı 10 lira olarak uygulanacak. Bunun da kilogram fiyatı 33 liraya denk geliyor. Yani geçen seneyle bu sene pide arasında yaklaşık %60, %62 bir fiyat değişikliği meydana gelmiş oluyor. Bunu da takdir edersiniz ki geçen sene pidelik un 265 lirayken bu sene pidelik unun fiyatı 550-600 lira civarında olmuş oluyor. Geçen sene susam 33 lirayken bu sene susam 60 lira. Dolayısıyla gelen farklara baktığımızda ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu enflasyon oranlarına baktığımızda geçen sene oranla pidenin her zaman en makul seviyede vatandaşımıza ulaşması konusunda bu sene de gerekli fedakarlığı yaptığımızı söyleyebiliriz. İllere göre gram ve fiyat çok az ilde de olsa farklılık arz edebilmekte. Ama totale baktığımızda kilogramı hiçbir yerde 33 liranın üzerinde olmayacaktır. Bunu örnek vermek gerekirse İstanbul ilinde 300 gram pide 10 liradan satılacaktır. Yani kilogramı 33.3'e denk gelmektedir. Yine aynı şekilde Ordu ilinde 300 gram pide 10 liradır. Rize'de 300 gram pide 10 lira. Sakarya'da 300 gram 10 lira. Tekirdağ 310 gram 10 lira. Bursa ilinde 380 gram pide 12,5 lira. Kilogramına baktığımızda 32.89'a denk geliyor. O da kilogramı 33 liraya denk gelmiş oluyor. Kocaeli ilinde 310 gram pide 10 lira olduğunda kilogramı 32.25'e denk geliyor. Yani totalde bakacak olursak pidenin kilogramı bu sene 31 lirayla 30 lirayla 33 lira arasında bir değişiklik göstermiş oluyor. İllere göre farklılık arz ediyor. Her ildeki odalarımız kendi maliyet hesabını yaparak ilgili kurum olan Esnaf ve Sanatkarlar Oda Birliği'ne müracaat edip tarifesini almış oluyor. Bu tarifenin dışında bir uygulama söz konusu olmamıştır. Olması da mümkün değildir. Geçen sene ekmeğe baktığımızda ekmek 200 gram 3 liraydı. Bu sene 200 gram ekmek 5 lira.
Yine ekmekte de artış oranının %60 seviyelerinde, %62 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu da yıllık enflasyon altında olduğu bir gerçeği yansıtmaktadır. Gerek ekmek konusunda gerek pide fiyatını belirlerken her zaman halkımızın alım gücünü göz önünde bulundurduk. Ekmek fiyatında bir değişiklik olmadığını, ülke genelinde ekmeğin 5 liradan satışına devam edileceğini, şu anda gündemimizde ekmek fiyatında bir değişikliğin yer almadığını ifade etmek istiyorum. Hem halkımızın alım gücünü göz önünde bulunduruyoruz, hem esnafımızı düşünüyoruz. Esnafımızın da ayakta kalabilmesi için az da olsa ticaretini yapması gerçekleştirmesi gerekmektedir. Ekmekle pide arasındaki makası hiçbir zaman çok fazla açmış bulunmamaktayız. Yani vatandaşımız Ramazan'ın özelliği olan pidesini çok rahat alsın, esnafımız da ürettiği pideyi satabilsin diye. Dolayısıyla geçen sene oranla bir düşüş beklememekteyim. İlgili bakanlıklarımız olan İçişleri Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Aile Bakanlığı ile koordine çalışarak Salı günü sabah itibariyle gerek karayoluyla gerekse kargo uçakları ve tarifeli uçaklarla Türkiye'nin her yerinden yakın vilayetlerde dahil olmak üzere ekmek ihtiyacını karşılamak için Türkiye Fırıncılar Federasyonu, Türkiye Esnaf Sanatkar Konfederasyonu ile birlikte Ankara merkezi çalışmamızı yaparak illerde oda başkanlarımız bizzat bu işi koordine ederek esnafımızla birlikte bölgeyi ekmeksiz bırakmadığımızı açık bir şekilde ifade etmek istiyorum.